Amasya görüşmelerinde alınan karar gereği tüm yurtta Mebusan Meclisi'nin toplanması için seçimler yapıldı. Anadolu'daki seçimlerin çoğunlukla milli mücadele taraftarı mebuslar kazandı. Mustafa Kemal de Erzurum'dan milletvekili seçildi. Ancak hakkında yakalama ve tutuklama kararı olduğu için İstanbul'a gitmedi. Bu kararla Mustafa Kemal milletvekili seçilen milli mücadele taraftarı mebuslar ile Ankara'da görüştü. Onlardan mecliste müdafaa hukuk grubu olarak birlikte hareket etmelerini ve kendisini meclis başkanı seçtirmelerini istedim. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in öncelikle aşağıdakilerin hangisi amaçla söylenebilir? Şimdi bakıldığında arkadaşlar Mustafa Kemal'in vekillerden iki önemli isteği olduğunu görüyorsun. Birincisi mecliste müdafaa hukuk grubu adında bir grup oluşturulması ve kendisinin meclisin başkanı seçilmesi istiyor. Yani Mustafa Kemal hem kendisinin başkan seçilmesi hem de bir müdafaa hukuk grubunun oluşturularak hareket edilmesinde Mebusan Meclisi'ne niye amaçladığını soruyor. Bu İstanbul hükümetine yardım etmeyi, halkı aynı amaç etrafında birleştirmek için basın gücünü kullanmayı, temsil heyetinin varlığını resmen kabul ettirmeyi değil de dikkatli bir şekilde bakıldığında birlikte hareket edilmesini ve kendisinin başkan seçilmesini amaçlayarak nedir? Milli mücadele barışa ulaştırmak için Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını kontrol altında tutmayı amaçlayan bir göstergesi olacak. Cevap da bu sebepten dolayı seçeneği olacaktır.